Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere birbirinden güzel fotoğraflar sunacağım. Sunacağım fotolar oyunculukta başarılı olan Akın Akınözü'nden gelecek. Akın Akınözü Instagram hesabında yepyeni fotosunu paylaştı. Yeni fotolardan videoları kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla sizlerin karşısında olacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.